Hepinize arkadaşlar, bugün Part 2'den devam ediyoruz.
Şimdi Okyanus'un numarasını gizli numaradan arayacağız.
Okyanus'un numarasını aldık.
Gel kalk kalk.
Ya! Onlar da bize yapıyordu ama.
Gizli numaradan.
Evet, bana yaptılar.
Kanka ben yaptırmıyordum.
<laughs> Bu bana yaptı arkadaşlar. Özel numara yazdı. Hadi ara ara.
Oğlum sen gizli numara yapmayı da zaten bilmiyorum.
Ara.
Kanka.
Ya ara, burada arasana. Kanka çok güzel olacak. Troll troll troll. Ben konuşacağım, ben konuşacağım. Ben konuşacağım. Ben konuşacağım, ben konuşacağım. Ben konuşacağım. Bilal'in telefonu.
Konuşuyor.
Kamera iyi. Hadi oğlum aç.
Aradığınız kişi gizli numaralardan gelen çağrıları kabul etmemektedir.
Eh.
Lütfen
Başka birini arayabilir miyiz?
Kendi numarasını arayalım.
Özel numara WhatsApp'tan yapabilir misin?
WhatsApp'tan numara yazılarak yapılmıyor çünkü.
Şey derdik işte, ben Fikret'im falan. Troll ederdik yani. Ya da Ömer de yaparım. Ömer'im yani.
Kanka gizli numaralı kabul etmiyor dedi.
Ömer, eğer bu videoyu izliyorsa seni de söylüyorum.
Kanka.
Bilal'e.
Kanka gelsene.
Bilal bu.
Hadi gel arayalım benim numaramdan.
Bak Bilal bu.
Ben Ömer Teper'de. Benim numaramdan arayalım.
Tamam hadi taklidini yapacağız.
Hadi.
Ömer kanki bir şey olmaz değil mi?
Hadi ara. Gel gel.
Oy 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 benim ben
Ömer Teper'de gel gel. Hadi.
Bir şey açarsın.
Efendim?
Alo.
Aras ne yapıyorsun ya?
Ben Ömer. Ben Ömer Teper. Ömer Teper yanımızda. Ömer yanımızda.
Ne yapayım?
Okyanusa ver zaten.
Okyanus'a var, Ömer Teper var. Birlikte konuşsunlar.
Şu Aras ya. Aras ne diyor?
Neredesiniz? Neredesiniz?
Neredesiniz?
İyi değil.
Hani acelem vardı?
Ne?
Hani acelem vardı, hani çıkmayacaktınız?
Makyaj yapıyorum.
Ya oğlum ya. Ben bunlar yalancı yalancı.
Var ya öyle bir an.
Bu arada Eftallara gitmeyecekler.
Dışarı çağırdık. Dışarı çağırdık. 5 dakikalık 5 dakika sonra acelemiz var zaten hemen çıkacağız dediler. Bir saattir şu anda çıkmadılar evden ve hala makyaj yapıyorum diye yalan söylüyorlar.
Evet.
Gel dinleyelim bir de.
Part 2'nin 3. dakikası. Kanka çıkmayacaklar ki, yalan atıyor. Ne oldu, arıyor?
aradığınız numara kullanılmaz.
Kim aradı?
Kanka ben bir ara numaram yokken 911 aramıştım. Numaram yoktu ama sim kart yokken. 911 aradım, bir anda diğer gün Amerika Birleşik Devletleri aradı. Random numara olarak arıyor ya. Enayi gibi aradım ben.
Kanka öyle aramasaydın. Ne oluyor lan?
Kanka.
Tövbe tövbe, engelli mi yaşıyor?
Gel kanka. Arıyorum kanka.
Ha, kimi arıyorsun oğlum? Konusu.
De ki çıkacağız biz.
Siz yalancısınız diyelim. Yalancılar. Ne kapat. Sen yap ama.
Sen
<laughs> O şey çiğ köfte deyip böyle yapıyor ya.
beni göster bana.
<laughs> Yürü, başka bir kimi arayabiliriz troll yapmak istediğin?
Ömer Teper.
Ya kanka boş ver. Onun numarası var. Sen arayabilirsin özel numarayla.
Evet işte.
Kanka part 3 olmaz ama ya.
Kanka olur.
Kanka 4. dakikada part 3 yapmayalım.
Kanka videoyu durdur, arkadan çıkınca oluyor kanka.
Ya da gel bir yerden mendil ya da numara bulalım. Aa, buldum.
Kanka nasıl? Kanka Ege'den otomasyon ne oğlum? Kanka hadi Ömer Teper'i arıyorum.
Hadi bunu ara.
Hadi Ömer Teper.
Şimdi numarayı tam göstermeyeyim.
Kanka Ömer Teper.
Şöyle.
Kanka hayır kanka. Kanka.
Şöyle.
Abi, arkadaşlar bu saftirik cheat yapan adamları aramamızı istiyor lan. Ömer Teper'i arayacağım.
Ya gel o zaman. Kanka Ömer Teper'e ne yapacaksın arayıp?
Kanka gel, tanıyacağım oğlum. Tanımaz bile.
Boş ver.
Gel ya.
Ya WhatsApp'tan yaparız. Arkadaşlar diğer videoya gelin. Adı şey olacak. Adı ne olsun? Arkadaşımı troll ettim mi etmedim mi? Arkadaşımı trolleyip para gönderdim.
Evet.
Tamam.
Yarın çekeceğiz. Yarın dediğimiz 10 dakika.
Aynen, yarın dediğimiz 10 dakika sonra çekiyoruz. Hadi bay bay.
Böyle.